Arkadaşlar yeni oyunla karşınızdayız. Bomlama oynayacağız cipsle.
Bomlama.
Hazır mısın?
Evet, seni bomlayacağım.
Hadi hemen bomla. Ben gözümü kapatıyorum.
Tamam.
Sen seç.
Bom bom bom. Seçtim. Sen de.
Ben de seçiyorum. Bom, bom, bom.
Tamam. Hadi başla. Bum.
İlkinde mi? On. Ben de. Tamam. Güvenli.
Hı hı. Güvenli.
Ah şükür. Güvenli.
Bum.
Yemin et. Son hakkım. Güvenli.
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 Nasıl?
Az mı?
Güvenli.
<laughs>
Bakın ortalarda bir yerde var. O biliyorum. Bak.
Güvenli.
Güvenli.
Ah şükür. Bom.
Aa.
Hakkım.
Güvenli.
Aa!
Bunu. Bu.
Bom.
Ah.
<laughs>
Kalkın.
İkimizin de son bir bir.
Güvenli.
Aa, kazandım mı?
De güvenli.
Neyse bakalım belki beraber olacak. Bom! <laughs>
Ha, bu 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 mu?
Evet. Sen de bu bu.
Bu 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 bu.
Tahmin ettim. Bu tarz videoların devamı için bizi takip etmeyi unutma.